Herkese merhaba, ben Oğuz Akyıldız. Kişisel Gelişim kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün en çok sorulan, en çok merak edilen, belki de kişisel gelişimin en merak uyandıran, e, bu anlamda da anlaşılmayan, yanlış anlaşılan konularından birinden biraz bahsetmek istiyorum. Hani hep diyoruz ya işte kişisel gelişimin ilk adımı olanı kabul etmektir, affetmektir bu anlamda biraz daha genişletirsek olanı kabul etmek kavramını. Her şeyi olanı kabul etmeye başladıktan sonra şekillenmeye ve değişmeye başlar. E peki bu olanı kabul etmek maruz kalmak anlamına gelmiyor mu? E genellikle bu böyle anlaşılıyor. Olanı kabul ettiğinizde hiçbir şey yapmıyorsunuz. Olan oluyor çünkü kabul ediyorsunuz onu. E bunun neresi doğru? Yani e, bir şekilde o zaman dışarısı sizi yönetmiş oluyor. Olan her neyse o, onu kabul ediyorsunuz ya, dolayısıyla o sizi yönetmiş oluyor. Sizin hayatınızın tüm şartlarını o belirlemiş oluyor. Bunun neresi doğru diye soruyor insanlar. Bu tabii çok yanlış anlaşılmış bir konu. Olanı kabul etmek demek, olana maruz kalmak, olanı değiştirmeye çalışmamak anlamında değildir. Yani eğer şimdi şu andan bahsediyorsak olanı kabul etmek şu anın gerisiyle, geçmişiyle alakalı bir konu. Geleceğiyle alakalı değil. Çünkü olan bitene verebileceğimiz iki çeşit tepki vardır. Bir kabul ederek bir cevap verebiliriz. Bir de kabul etmeden, içsel bir kabul, teslimiyet, bir anlayış geliştirmeden ona cevap verebiliriz. İşte böyle verdiğimiz cevaba tepki deniyor. Yani eğer bir duygusal yükle olan bitene karşılık veriyorsak ona tepki deniyor. Ki etkiyle tepki aslında bir madalyonun iki yüzü ve bu anlamda da ikiz kardeşler, ikisi aynı şeyi temsil ediyor. Etki tepkiyi barındırıyor, tepki etkiyi barındırıyor. Bir olaya duygusal bir yükle onu kabul etmeden içsel bir e, dirençle karşılık veriyorsak bu olayı çözmüyor. Bu tepkisel bir davranış olduğu için daha da kötüsü olayı daha da büyütüyor. Yangında körükle gitmek gibi e, düşünebilirsiniz. Oysa diğer tarafta olanı kabul ederek ona bir cevap verdiğinizde buna karşılık vermek deniyor. Yani tepki vermenin karşılığında karşılık vermek de bir alternatif hepimiz için. Bu çok daha olumlu bir bakış açısı. Çünkü içinde negatif bir duygu barındırmıyor. Ee, ve bu iyi bir şey çünkü negatif olumsuz duygu barındıran herhangi bir aksiyon, bir tepki bizi, yani modern insanı, akıllı insanı bir çözüme ulaştırabilecek niteliğe sahip değil demektir. Çünkü içinde olumsuzluk barındırıyor. Bir e, kendimizle ilgili olan bir duygusal tepkinin bir yansıması o ve kendimizle ilgili olan tarafı çözmeden verdiğimiz bir tepki dışarıyla ilgili hiçbir şey çözmeyecektir. Çünkü aslında dışarıyı da biz yaratıyoruz. Yani o olup biten aslında bize kendimizle ilgili bir şeyi göstermek için, çözmemiz gereken bir şeyi göstermek için ve biz onu o güne kadar çözememiş olduğumuz için bizde bir tepki yaratıyor.
Dışarıda olup biten değil bizim kızgınlığımızın sebebi. Bizim kendimizde, geçmişimizde yer alan yaralarımız. Şimdi tabii daha önemli bir konuya gelmek gerekirse bu videonun çok daha anlamlı hale gelmesi için neden olanı kabul etmeliyiz? Yani tamam, iyi olanı kabul edelim de bunun altında ne gibi bir bilgelik var? Bunun iki tane cevabı var. İkisi birbiriyle bağlantılı ama ikiye ayırırsak daha net anlaşılabilir. Bir, olanı kabul etmeliyiz çünkü olan olmuş. Büyüklerimizin hatırlarsanız güzel bir lafı vardır. Olanla ölene yapacak bir şey yoktur derler. Çok doğru. Olan olmuş ve bu bilimsel bir gerçek. Olanı, geçmişi değiştirecek hiçbir şey yok elimizde. Onu kabul etmekten başka da değiştiremeyeceğimiz şeyi kabul etmekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Ondan kaçamayız da. Onu değiştiremiyoruz da. Elimizdeki tek seçenek onu kabul etmek. Bir kere bir bunun bundan dolayı olan biteni kabul etmeliyiz. Yoksa çok böyle ruhani ermiş varlıklar olduğumuz için, bütün gün meditasyon yapan Tibetli rahipler olma yolunda ilerlediğimiz için değil. Olana yapabilecek bir şeyimiz olmadığı için bunu kabul etmeliyiz. Gücümüzün yetmediği için bunu kabul etmeliyiz. Bununla didişmenin hiçbir faydası olmadığı için ve bize zarar verdiği için bunu kabul etmeliyiz. Birinci sebep bu. İkinci sebep daha anlamlı gelebilir size. Olanı olması gerektiği için olduğunu anlayarak kabul etmeliyiz. Yani o aslında bizim büyümemiz için, bizim ruhumuzun, bilincimizin tekamülü için bizim karşımıza çıkıyor. Bizim çözmemiz gereken şeyi suratımıza çarptığı için. O bizim dostumuz aslında. Sana çöz diyor ki bir daha karşına çıkmayayım. Dolayısıyla olanı kabul etmemiz için asıl belki de en güçlü sebep bu. Aa evet, yine bakın duygusal bir bir tepki yükseldi içimde dediğimiz her an bir fırsat aslında. Ve bu yüzden de ona kabulle yaklaştığımızda bir daha çıkmayacağını eğer anlarsak karşımıza, o zaman her zaman yaptığımızdan, tepkiyle e, davranmaktan belki vazgeçip ona olumlu bir bakış açısıyla karşılık vermeyi becerebiliriz. Evet, toparlamak gerekirse bir şeyler oluyor hayatımızda ve çok azını gerçekten baktığınızda çok azını değiştirmeye gücümüz var. Ama şunu bilmek çok önemli. Olan her neyse, bir, onu değiştirmeye gücümüz yok. İki, hayrımıza oluyor. Hem kendi hayrımıza hem evrenin, dünyanın, insanlığın hayrına oluyor. Onu kabul ederek, onu aşmaya yönelik pozitif bir bakış açısıyla olumlu adımlar, olumlu eylemler hem onu çözecek hem de bir daha karşınıza çıkmasını engelleyecek. Sizin gelişmenize, büyümenize ve siz büyüdükçe karşınızdakilerin, ilişkilerinizin, iş hayatınızdaki dokunduğunuz herkesin de bundan olumlu bir şekilde etkilenmesine fayda sağlayacak. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sevgiler.